Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bodrum yürüyüşü oynayacağız. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben 1000 abone olursam 1000 abone olursam yüzümü göstereceğim. Şimdi oyun başlasın, ben geleceğim. Arkadaşlar başlıyor. Yani şimdi bunlar yeniler. Yeni kazandılar bunlar. İki çıkan çok kötü yapmış. İğrenç. Ben olsaydım şunun yerinde vallahi çok güzel bir şey yapardım. Arkadaşlar ben böyle iğrenç yapmama bakmayın ama beni hep kazanıyorum. Yani 2-3 defa kazanıyorum. Şu kıza yardım edeyim. Kızım dursana bir. Yardım edeceğim sana. Ay. Kızım gel üstümden çık. Arkadaşlar oyun başladı. Güzel tane ayakkabı seçeyim. İşte arkadaşlar. Ya otur. Ha oturdum. Arkadaşlar işte bu saçı koyacağım. Sarı. Ama arkadaşlar ben kendim sarışın değilim. Mavi kombin yapacağım ben. O zaman daha fazla kazanmak bilirim. Ya ama bu haksızlık. Neyse şu eteği seçeyim. Aa etek böyle durdu. Arkadaşlar uzun bir tane şey seçeceğim. Böyle. Arkadaşlar çok iğrenç yaptım. Vallahi arkadaşlar çok iğrenç yaptım. İyi gidiyordum ama eteği seçmeyip de güzel bir elbise seçseydim daha güzel olurdu bence. İğrenç oldu. Hiç bakayım. Ben birinci yerde olacağım. Arkadaşlar ben herkese bir verip geleceğim. Ya da bir vermeyeceğim. 2-3 vereceğim. Arkadaşlar işte 2 verdim.
Arkadaşlar bu çok uzun sürüyor. Ben yapıp geldim. Arkadaşlar ben geliyorum. Please yazacağım. Yani please yazdım. Puan verin diye. Hadi ama. Dur şöyle. Arkadaşlar bu imkansız olmalı. Kim 5 puanda kalır? Bence 5 puanı hak etmiyor bence verdiyse. Çünkü arkadaşlar iğrenç bir kombin yapmıştım. Arkadaşlar çok ama çok iğrenç yaptım. Arkadaşlar videonun başında söylediğim gibi 1000 abone olursam eğer yüzümü göstereceğim. Yani benim yüzümü görmek isteyen çok insan var. Ama Roblox karakterimin yüzünü değil, gerçek yüzümü göstereceğim. Yani o yüzden abone olun. Olmayanlar için söylüyorum. Abone olursanız eğer yüzümü göstereceğim gerçekten. Şaka değil, gerçekten. Dur ya. Ben neye soktum kendimi? Arkadaşlar şarkı yazdım Rusça. Rusça yazdım. Şimdi kırmızı kanat alacağım. Kanatlardan benim ne işim var hiç kendim de bilmiyorum. Şöyle şunu alacağım. Arkadaşlar kırmızıyı neden götürmediğimi söyleyeyim mi? Bu pembe istiyorum. Arkadaşlar iğrenç kombin oldu galiba. Bence çok güzel oldu. Ellerime sağlık. Arkadaşlar Rusça yazmıştım.
Ya bir şey yok, bit kadar ok.
Gören de zanneder ben sanki yayı germişim, kalbinden okla vurmuşum ha. Atakan bana bak. He. Ya gözüne geleydi? Gelmedi hanım teyze.
Arkadaşlar şarkı yazdım İngilizce. Don't make her water names from Estima to time to time.
Var yanında ayık alacak.
Arkadaşlar İngilizce biliyorum. Biliyorum. Yes, no, milk, pink. Arkadaşlar saysam bitmez benim İngilizcemi. Yani güzel İngilizce. Oo arkadaşlar çok iyi. Ben bu kıza bir verirsem eğer puan kalkmaz. Ama oyuna yeni girenler bu kıza puan verebilir. Yani bana çok puan verecek. Hakkımı helal etmek için. Keşke verseydim ya. O da bana şimdi bir verir. Ara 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 gel paşa sara sara. Ara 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 tut kapımı paşa sara sara. Ara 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 tut kapımı paşa sara sara. Arkadaşlar 0 puanda kaldım. Of bu nasıl olur ya? Bu kız tam bir şeytan. Ben ona bir puanı artık verdim. Aa, birisi bana 3 verdi. Teşekkür ederim. Sözümü alacağım.
Hadi iyi akşamlar hadi geç.
Kızım sen çok güzel olmuşsun. O yüzden kazandın, tamam mı? Ara ara ara. Arkadaşlar bunlar Robux'lu. Robux. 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 Bakın. Yani ben şunu alırım genelde Robux'um olsa. Ya da bundan vazgeçeyim, bunu alırım. Vallahi bunu alırım. 20 Robux'a çok az. Yani bu kadar güzel bir şeyin bu kadar az olması imkansız.
Bir yanlışını eve bırakmış geliyormuş.
Buna bakalım bu kaça?
Ay hadi geçmiş olsun hakikaten.
O.
Haşim ne diyor ya o? Aradı dedi beni gidiyorum dedi.
Prensesa.
Başıma ne oldu ne?
Arkadaşlar ben herkesi kabul ediyorum. Söyleyeyim. Çünkü birden takipçim olur diye.
En başından ne yap?
Aa, ne? Ha, oldu.
Hanımefendi niye vakti geldiğinde konuş dedim de.
Ya ben bunu niye aldım? Etek yok. Böyle pantolon diyeceğim.
Var ya uğursuz. Var da bakalım neler çizmiş.
Arkadaşlar, bugünlük bu kadar video yeter. Hoşçakalın.